Selam. Ben Yunus. Bugün silah loot'u değil de birazcık daha başka bir hakkında konuşacağız sizle beraber. Bugün Tunga hakkında konuşacağız. Eğer bu videoyu izliyorsanız kendime bu son videomuz oluyor. Tunga yanından oldu ki ben artık beni niye eskisi gibi tutarmıyor, birazcık ondan bahsedeceğiz. Gençler, Tunga büyüyen bir oyuncu, büyüyen bir YouTube kanalı. Ama bana artık eskisi gibi iyi gelmemeye başladılar. Çünkü ya benim şuna göre kendi belirtebilirler. Bu reklam işini son veriyorum onlardan. Şu sebep, birkaç sebep var bunun barındıran. İlki Tunga'nın başındaki kişi. İsmini vermeyeceğim. Ona Hirap olarak Hirap diyeceğim. Hirap'ın benimle tanışması 30 Ağustos'tan, evet 30 Ağustos'ta başlıyor. Beni bu bulmalara YouTube üzerine vuruyorlar beni. Ve beni kendi Discord'dan çağırdılar. Ve ben de gittim tabii, biliyorsunuz. Dediler bize reklam yapabilir misin? Tunga için, kanal YouTube kanalı için. Ben de tamam. Ben dedim tabii, geldiğimde bize ben bir tane form doldurdum. <coughs> Pardon. O formdan sonra baktım bunlar, dedim iyi gibi, tamam çekeriz video, birkaç tane videomuz var tabii, en az 2 videomuz var. O videomuz var. Bir de bir tane de böyle Karina ile Nanavala baskın attığımız bir video var short olarak. Belki izlemişsinizdir. Ondan sonra ne oluyor? Bu çok daha önemli. Hirap'la iyi geçindik. Şunu iyi gül gibi iyi geçindik. Halen öyle. Hiç kelimeler orada bir sıkıntımız yok ama beni niye Tunga eskisi gibi sarmıyor? Bugün onu anlatacağım işte. Tanışalı 3 ay oldu.
Oradan girdiğim zaman rütbe sistemi var. TSK'nın rütbe sistemini oraya getirmişler. Onlar bir sunucu ve <coughs> batık çökmüş askeri kamplardan adam alıyorlar. Onu şahit oldum. Yazısına çok öyle. Ve oradaki personele verdiği öneri ya yapıyorlar ya yapmıyorlar gibi bir şey. Öyle diyeyim, ben onu vermedim. Ya verseydim yaparlar mı onu bilmem. Bilmem işte. Ben orada bir tim açmıştım, akrep timi. Baktılar benim personel sayım zaten benim çevre kulübesi in aktifte varsaysam ben aktif oluyorum. İkizim aktif oluyor. Orada bir tane daha personelim var. O aktif oluyordu. Bir tane daha personel geldi. O eğer bu videoyu izliyorsa ondan sonra o benden önce ayrıldı Tunga'dan. <coughs> Pardon. <coughs> Bir ses olsun. Ay. <coughs> Tamam. Özür dilerim bu arada, boğazımı temizleyeyim dedim. O personel benden önce ayrıldı. Akrep'ten çıktı. Timin ismi Akrep. Tamam. Bana şey, benim aklıma çok güzel bir isim vardı da önerecektim de önermedim. <clears throat> O çıktı benden önce. Sonra baktık. Tamam dedim, ben bir ses etmedim buna. Sonra ben baktım Hirap çok şey yapıyor artık. Sadece Discord üzerine odaklanmış. Discord'a çalışık hani şunu işte. Ben onu şikayet dedim ki bak tamam büyüt. Discord'unu büyüt en azıyla. YouTube'u da büyüt dedim. Dedi onun zaten bir şey şu şu. Sonra dedim bir deme gelsin, bir özel bir şey konuşmamız lazım dedim. Ben buna bir tavsiye vermek için özel çağırdım. Dedim bak, YouTube'da iyi ilerlemesin. 10.9 abone benim. Hem benim birazcık katkımda olmuştu. Ama çok fazla değil. Biraz.
Sonra baktım, bak dedim. YouTube'da güzel videolar var. Dedim bu videolara git Instagram'a link olarak at dedim. Oradan bir kitle tut dedim. Dedim ben TikTok'ta tamam biliyorum. TikTok'tan da video attığını biliyorum çocuğun. İzlemiyorum ama bildiğim için diyorum. Tamam dedim bak. TikTok ile YouTube iyi. Tamam oradan çocuğum. Instagram'a da aç dedim. En azından oradan öyle bir kitle. Evet dedi yok açmayacağım Instagram'a. Ben fazla ısrar ediyorum. Tamam dedim sen bilirsin ama dediğim gibi oradan bir kitle <laughs> ya da yakaladım dedim. Tunga için. En azından Tunga'nın geleceği için. O YouTube kanalı var. Ama onu benden bayağı bir ya şey bundan yaş 19 falan. Şu an kaç bilmiyorum. Pek takip etmiyorum gibi. Etmiyorum da. Eski şey değil ama. Bak dedim Instagram'da aç. Ona bir kitleye yakala. En azından oradan bir abone gelsin dedim. Şey dedi. Dedi yok ben oradan açmayacağım onu çok zor. Ey oğlum ben de tamam dedim. Ne istiyorsan. Şeydi hani sen aç dedi. Ben bir durdum. Bir dedim bakarım. Dedim. Ya açmadım. Çünkü benim de kendi YouTube kanalım var. Kendi kendim yüklüyorum ben de Instagram'a link olarak açıyorum. Biliyorsunuz ben hem YouTube üzerine tutuyorum hem Discord hem de Instagram üzerine atıyorum her şeyimi. Link olarak video. Bunu mesela bunu da paylaşacağım Instagram'a link olarak bu videoyu da. He. Dedim tamam dedim. En azıyla açabilsem açam. Açmadım şu sebep kendisi bir şeyler yapsın. Ben kendi çapımda büyüttüm. Kanka beni bilen bilir, ben bu yolda çok fazla zorlandım ama başardık mı? Başardık size. Hem uluslararası olsun hem Türkiye açısından olsun çok güzel ve daha da devam ettireceğiz bu yemeği.
Zaten öyle olacak. Dedim bak. Yani elinde bir kitle daha bulunurmuş. Ben kaç kitleyi elimde tuttuğumu anlatayım. YouTube kitlesi, Instagram kitlesi, Twitch kitlesi. 3 kitle elimde benim. Twitch'lerden yani yapıyorum. Kitleden bir kitle oluşturursam kitlen olmuyor sonra en az çok arkacı bir şey 4 tane kitle elimde tutmuş olurum. Dedi yok <coughs> şey dedi Telegram'dan zaten yapıyorum reklamını var. Tamam dedim, sen bilirsin yine dedim. Telegram'dan yap ama Instagram'dan işte. Sonra bu konu kapandı. Sonra bana bir dönüş yaptı. Birkaç bir tane video attı dedi, bu video al dedi. Ama ya yabancı bir video. Çalmamı istedi o video. Dedim bana dedi. Dedi bu video al, dedi. Güncelleme videosu yapıyorsun dedi. BRM5. Ya yabancının bir uluslararası bir yabancı videonun bana atılması. Hicap saati bunu. Dedim ben bu videoyu alamam. Alamam. Dedim benden de bekleme. Dedim ben çalmam bu videoyu. Dedim. Ya basmaya orada diyor. Bu videoyu al çal diyor. Dedim hayırdır. Hayırdır. Dedim benim de bir yerden şu an bir sabrım olduğunu biliyor. Ben bu videoyu çalmam dedim. Ben kendi özgün çinimi kendim üreteceğim. Dedim ben neyi Recep milletin videosunu çalayım dedim. Çalmadım orada da. Sonra <coughs> bir video yapıyorlar. Onun üzerinden. Ya o konuştuğumuz son sonrasında bir video attılar. Son ya pardon ben de varım o videoda. İstiyorsan ekranına ya istiyorsanız bir videonun kısmını bir esas olarak atabilirim. Eklerim onu. Benden <coughs> ben de vardım. Açıklamaya baktım. Benim etiketim beni etiketlememiş. Lan oğlum canını çıkıyorum. Orada o eğitim esnasında ben de varım. Ama beni etiketlemedi. Dedim sakin ol, tamam dedim, bunlar normal bir şey çünkü ya unutmuş olabilir ya da bilerek bana bir atar yapıyor olabilir. Sesimi çıkarmadım. Sonra baktım Bana şey bir tutuş yaptı dedi. Tanıtım videosun yani. Dedim benim aklıma çıkmış benim tabii o tanıtım videosundan. Sonra ben hastane işiyle falan uğraşmıştım. O dönemde işte hastaneden gidiyorum, sağlık testi falan filan, rapor muhabbetleri falan, bunlar uzun bir süre oldu. Ben tabii mentalite olarak çökmüştüm ve çok artık bir zaman bir tutumuzda patlayacak bir bomba gibiydim. Tamam mı? Benim aklımdan çıkmış gitmiş o satım videosu. Dedi aklımdan çıktı. Unuttum onu. Dedim ben hastane işle falan da uğraştığım için doktora gidiyordum. Doktorlarla <coughs> test, sağlık testi, rapor işte falan onlara uğraşırken o tanıtım videosu aklımda çıkmış gitmişti. Zaten ben dediğim gibi mentalite olarak çok mentalite kaybına bayağı uğradım. Artık bir zaman bir tuttuğumda patlayacak ama tuttum. <laughs> Çünkü ben çok çabuk yani benim o zaman mentalitem artık çöp oldu, aşağı doğru kendimi bırakıverdim bir an aşağı doğru o mentalitenin çöküşünden sonra. Dedim bak dedim ben unuttum o videoyu yapmayı unuttum. İtiraf ettim bak unuttum sanatım videosu. Tamam dedi, bir şey olmaz dedi. Çocuğuna bir bir şey olmaz dedi. Sonra bizim orada bir tane şey var. Arkadaş var. O benimle tanıştı. Ben de bayağı videoları çekiyor biliyorsunuz. Onun ismi Koltuğu Panter. Ha. Benimle tanıştı. Sonra ondan bundan şuna derken o tanıtım videosunu aklımdaydı. Sona kadar. Bizim bir tane daha arkadaş var. Kaçıncı kademe olduğunu bilmiyorum ama benden rütbeli birisiydi. Dedim şu bir tanıtım videosu yapacağız. Edebilir misin? Tamam dedi. Sonra o tanıtım videosuna sonra hiç ses çıkmadı. Ben yapmadım gene çünkü Dedim bu böyle olmaz. <coughs> Pardon. <coughs> Yani bu böyle olmaz, ben kendi yoluna ilerleyeyim, kendim şeyimi kendim yapayım dedim. O tanıtım videosu, son tanıtım videosu dediğim gibi yapmadım. Sonraki olaylar beni bayağı bir germeye başlıyordu. Baktım bu benim bir timde falan bir birleşme oldu. Sonra dedi bana git timini aktif et. Yaklaşık Kasım'da mı Eylül'de mi ne yazdı zaten. Kasım'da şu an bakamayacağım için videoda olduğum için. O zaman yazdı. Timini aktif et dedi. Bir baktım mesaj Jiraf'tan. Okudum. Bir şey demedim artık. Bir şey demek istemedim. Çünkü ben gerçekten artık Tunga'da bunalmıştım. Bunalıp bu bunalıma girdim. Ya bu ne ya dedim. Ya belki benim Team falan bir işi vardı, bir sağlık problemi falan var belki. <clears throat> O okula falan gidiyor, o hemen tezimi çıkacağım çünkü artık gerçekten diyorum sıkılmaya başladım ben. Artık illallah çektim en sonunda. Harbi dedim bu ne? Abi dedim, ben niye rahatsız edeyim Team Person? Belki işleri var, belki sağlık problemi falan vardır, belki aile ve sorunlar vardır. Bak kimse anlayışı olmaz ama ben oluyorum anlayışlısı. Çünkü o adama ne yaşadığını ben bilmem. O adam ne yapıyor, ne diyor, ben onu kendi <laughs> kendi şeyi. Ona orayı Tunga'daki terörümüz bitmek üzere bugünden itibaren. Sonra bizim o var falan eğitim yapıyor. Ben de gelip bir bakıyorum, yardım ediyorum mesela. Sıra okunuyormuş ya. Gelip bakıyorum ne yapıyor diye, tamam. Artık son eğitim ama benim bir tane loot'um var. Training loot'u ben kendime ayarlamıştım. Hareket edelim o oyun bize AFK'da var. Atmasın diye. Şöyle ben bayağı bir hareket edeyim. Tamam. <coughs> Bizim <coughs> pardon. Benim training loot'um vardı. Onun videosu pazartesi gelir.
Pardon. Ona girdim. Dedi bu siyahlı kim? Dedim ben. Gitti de bizim formayı dedi. Ya sabır dedim. Kendi içine sabır çektim. Çok ciddi bir sabır çektim çünkü ben kendi halimle kötü olan birisiyim. Biliyorsunuz benim önemli. Ben bağımsız bir şeyle hareket ettiğim için. Tamam mı? Sonra tamam dedim. Gittim değiştirdim kendi. Ondan geçtim. Ve böyle işte. Ya öyle oldu. Dediğim gibi artık bu video son video Tunga ile ilgili açıklamaya. Kanallarımı etiketlerim DC'mi atarım Twitch'e ve yan yayınımız var pazar günü. Gelin. Orada daha belki daha detaylı anlatabilirim bir tane misafirle beraber. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay sizi. Seviyorum. Kendinize iyi bakın. Gününüz iyi geçsin. Allah'a emanetsiniz.